Rüya Hanım,
Hı.
mutfakta harikalar yaratıyormuşsunuz diye duydum.
Hı hı, tabii. Bulaşıkta.
Aç mısın?
Ha?
İyi, mutfak aşağıda.
Ama ben konserve açamıyorum biliyorsun.
Domatesli makarna, yanına çoban salata.
Süper. Sofrayı hem kurarım hem kaldırırım.
Oo, daha ne isterim? <laughs> Hadi gel.
Domatesli makarna bomba olmuş.
Sofrada muazzam.
Gideceğiz mi uzaklara?
Gideriz.
Nereye?
Seç bir yer.
Ciddi misin sen?
Evet ciddiyim, seç. Ne oldu?
Hiç.
Ben biliyorum bu işi. Söyle.
Nereye gideceğiz?
Sen nereye istersen.
Ne kadar kalacağız?
Sen ne kadar istersen. Deniz bizim, istediğimizde döneriz.
Babam bırakmayacak. Sizinkiler de beni böyle kabul etmeyecekler.
Babam bırakmayacak. Çünkü onun için kendi istekleri seninkinden daha önemli.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Var. Sen önce ne istediğini, kiminle ve nerede olmak istediğine karar vereceksin.
Burada olmak istiyorum.
Başka?
Senin yanında.
Şimdi mi?
Hep.
Evlen o zaman benimle.